Habrul Ümme, yani bu ümmetin en büyük alimi diye bilinen bir insan. Dört mezhebin dördünün de temel aldığı bir insan. Çok şeyler var hakkında anlatabileceğimiz ama duraklarımız çok. Ümmetin en büyük alimi. Allah-u Teala'nın selamı üzerine olsun. Rahmeti daim olsun. Şefaatlerini de Cenab-ı Allah üzerimizden eksik etmesin.
Kardeşlerim, şu anda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmış olduğu Taif ziyaretini inşallah biz de aynen tekrar ediyoruz. Burası Taif şehri ve şu anda ziyaretini yapmış olduğumuz mekan Hz. İbn Abbas radıyallahu anh Efendimizin kabri şerifi ve az önce ashab-ı kardeşimiz de anlattılar. Peygamber Efendimiz'den en çok hadis rivayet eden ve Peygamberimizin de kıymet vermiş olduğu alim olan, müçtehid olan en büyük sahabelerden bir tanesinin kabri şerifindeyiz. Allah ruhunu şad eylesin. Allah taksiratlarımızı affeylesin. Efendimiz'i ziyarete geldik. Şefaatlerini, himmetlerini, dualarını bütün ihvanımız, bütün kardeşlerimiz üzerinden inşallah daim eylesin, kaim eylesin. Ziyaretlerimizi kabul ve makbul eylesin. El Fatiha.
Kurban olurum Allah diyene, kalbim ağlarken yüzü gülene, yüzü gülene, yüzü gülene. Kalbim ağlarken yüzü gülene, yüzü gülene, yüzü gülene. Medine bağları eşsiz misali, hiç aklımdan çıkmıyor Resulullah'ın hayali, o Resul'ün hayali, kurban hayali.
Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Şimdi Cenab-ı Allah insanlara doğruyu göstermek için, onlara hakkı batıldan ayırt ettirebilmek için, aralarındaki ihtilafları çözebilmek için nice nice peygamberler gönderdi. Fakat insanlar bu peygamberlere rahatlıkla tabi olmadılar ve her kavim, neredeyse her kavim kendisine gönderilen peygambere mutlaka eza etti, cefa etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kendi doğup büyüyüp yetiştiği Mekke-i Mükerreme'de birçok ezalar gördü, birçok cefalar gördü. Bu cefaların sonuncusu boykot dediğimiz hadise. Bu otobüse bindiğimiz Efendimizin doğduğu ev var ya, onun arkasındaki tepe Şibi Ebi Talip'te Efendimiz 3 yıl boyunca mahsur bırakıldı. Onlara hiçbir şey satılmadı, hiçbir şey verilmedi. Bir yemeği 10 kat paraya almak zorunda kaldılar. 3 yılın sonunda Mekkeli müşrik liderleri, yani Ebu Cehil dışındaki bazı müşrik liderleri dedi ki ya bu kardeşliğe uymaz. Biz dediler bunu kaldırıyoruz ama artık Efendimizin muhafızları, onu koruyan, gözeten amcası Ebu Talib'in ömrü tükenmişti ve vefakar eş Efendimizin ben onun sevgisiyle rızıklandırıldım dediği Hatice Tül Kübra'nın ömrü tükenmişti ve hüzün yılı dediğimiz bir zamanda bu ikisi vefat ettiler. Ve Mekkeli müşriklerin eziyetleri daha çok arttı. Çünkü Ebu Talib'in heybetinden dolayı Efendimiz'e çok dokunamıyorlardı. Efendimiz'e eziyetleri arttırınca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeni bir yurt arayışına girdi. Ve yanına azatlı kölesi olan ve evlat edindiği, o zamanlar evlat edinmek caizdi, sonradan yasaklandı, Zeyd bin Harise'yi aldı ve gördüğünüz üzere Mekke'ye 4-5 günlük yürüme mesafesinde olan bu şehre geldi. Bu Taif şehrine geldi. Taif şehrinde Sakif denilen bir kabile var. Mekkeliler Kureyş, Taifliler de Sakif. Bu Sakif denilen kabileye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ziyarete geldi. Bunların Mekkelilerle araları çok iyi ve burası gördüğünüz üzere biraz yaylalık bir yer. Zaten bayağı bir tepe çıktık. Burası Mekkelilerin yazlığı. Burada hep onların bahçeleri bulunur.
Anne tarafından da akrabalığı var Peygamberimizin burayla alakalı.
Evet. Yukarıdan da bir akrabalık var Mekkelilerle buralılar arasında. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sakif'in liderlerine geldi. Sakif'in lideri üç kardeş. Bu üç kardeşe geldi, kendisine arz etti. Dedi ki ben dedi Allah'ın peygamberiyim. Putlara tapmak akıl dışıdır, insanlık dışıdır. Putlara tapmayı bırakın, bana tabi olun, bana yardım edin. Bu kavmin liderleri olan üç kardeşten birincisi, en büyükleri, abileri Abdülyalil dedi ki Allahu Teala dedi burada bu kadar adam var dedi. Bu memlekette dedi, Mekke'de, Taif'te bu kadar adam var dedi. Haşa huzurdan. Allah dedi bula bula seni mi buldu da peygamber gönderdi dedi. Haşa.
İkinci kardeş Habib dedi ki sen dedi eğer dedi peygambersen dedi benim gibi bir adamı muhatap alıp konuşmaman lazım. Eğer dedi sen peygamber değilsen haşa ki bence değilsin, o zaman dedi ben seni muhatap alıp haşa konuşmam buyurdu. Dedi haşa, özür buyurmadı yani. Böyle bir çirkin söz söyledi. En küçük kardeş Mesut da dedi ki haşa sen dedi peygambersen ben dedi Kabe'nin örtüsünün hırsızı olayım. Bu Araplarda büyük bir yemin. Bizim Türkçemizde bilmem neyin bilmem nesi olsun diye bir laf vardır ya. Araplarda öyle bir söz. Ben dedi Kabe'nin örtüsünün hırsızı olayım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu lafları duyunca zaten tamam dedi, yani madem dedi benim davetime icabet etmiyorsunuz, sizden bir ricam var dedi. Bu aramızda kalsın. Bunu dedi anlatmayın insanlara. Çünkü Mekkeli müşriklerin kendisiyle daha çok dalga geçeceğini biliyor. Bunlar dediler ki olmaz öyle. Biz bunu hemen Kureyş'e yetiştireceğiz. Kureyşli kardeşlerimiz de eğlensinler haşa. Ve dediler bir şey daha var. Seni dışarıda bir sürpriz bekliyor. Dışarıya bir çık ne göreceksin dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dışarıya çıktı. Bu yakınlarda ileride bir yer olsa gerek orası. Yolun iki tarafına bu üç hainin, bu üç nasipsizin köleleri, ayak takımı, çocukları dizilmişler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hakaretler ediyorlar, ıslık çalıyorlar, bağırıyorlar ve taşladılar Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. O yol boyunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem taşların hedefi oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buraya insanları kurtarmak için, insanları hakka davet etmek için geldiği bu yurtta taşların hedefi oldu ve o mübarek vücuduna isabet eden taşlardan dolayı vücudundan akan kanlardan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek papuçları kan ile doldu. Öyle ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yediği taşların etkisiyle yere çöküyordu. Bu nasipsizler Efendimizin koluna girip ayağa kaldırıyorlardı, yürümeye zorluyorlardı, yürüdükçe bir daha dalga geçiyorlardı, bir daha taşlıyorlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte böyle bir sıkıntıyla en son bu bahçenin duvarına sığındı. Efendimiz bu bahçenin duvarına geldi, bu bahçenin duvarına çöktü. O esnada da Zeyd bin Haris, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in azatlı kölesi, Efendimizin bir arkasına geçiyor, bir önüne geçiyor, bir sağına geçiyor, bir soluna geçiyor. Diyor ki o Allah'ın peygamberidir diyor. Siz kime taş attığınızı biliyor musunuz? Siz nasıl bir insanla muhatap olduğunuzu biliyor musunuz? Böyle bir büyük insana, böyle bir mürşide böyle bir şey yapmak yakışır mı diyor. Onun da kafasına taşlar atıyorlar. Onun da her tarafını yarabede içerisinde bırakıyorlar. Müslümanlar, bizler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ümmetiysek, bizim de Allah Resulü'nü icabında taşlara karşı, icabında onun sünnetini kurşunlara karşı böyle müdafaa etmemiz icap eder. Zeyd bin Harise Resulullah'ın neyi olarak tanınırdı biliyor musunuz? Hibbu Resulullah diye tanınırdı. Allah Resulü'nün sevgilisi derlerdi ona. Ayşe annemiz demişti ki eğer yaşasaydı Allah Resulü halife diye onu bırakacaktı demişti. O kadar Allah Resulü'nün sevdiği bir insan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uğrunda böyle sıkıntı çekti. Peki bir soru. Kıssaya devam etmeden önce bir sorunun cevabını verelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buraya kadar geldi. Bir sıkıntı yaşayacağını tahmin etmiyor muydu? Yani buradaki insanlar kendisine ters cevap verecekler. Şöyle yapamaz mıydı? Bir yanına Hamza radıyallahu anh'ı alsa, bir yanına Ömer radıyallahu anh'ı alsa, bir yanına Ali radıyallahu anh'ı alsa, Abbas Efendimiz'i alsa, Sa'd bin Ebi Vakkas'ı alsa, böyle gelse Allah Resulü hiç olmazsa hakaret edemezlerdi.
Allah Resulü bunu bilmiyor muydu? Kardeşlerim, burada bir sır var. Burada bir incelik var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buraya herhangi bir ittifak kurmaya gelmedi. Allah Resulü buraya insanları herhangi bir şekilde Müslüman yapmaya gelmedi. Burası Medine olacaktı. Ve Medine'nin bir özelliği var. Medineliler, yani Medine olmak için siz güce boyun eğmeniz yetmez. Evet, gücün fazla olduğu yerde, İslam'ın siyasi ve askeri gücünün çok olduğu yerde insanlar daha çok Müslüman olurlar. Biz bunu biliyoruz. Ayet-i kerimede Cenab-ı Allah buyuruyor ki: "İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca." Fetih geldiğinde insanlar grup grup Allah'ın dinine girecekler. Bu insanlar münafıktır diye demiyorum ama gücün çok olduğu zaman insanlar İslam'a boyun eğmeye daha meyillidirler. Fakat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem amcası Ebu Leheb'e dedi ki Müslüman ol. Ebu Leheb dedi ki ben Müslüman olursam benim ne karım var bu işte? Allah Resulü dedi ki Müslümanlarda ne varsa sende de o olacak. O da dedi ki haşa senin ayak takımında bir olmak için mi ben Müslüman olacağım? Peki Ebu Zer Gıfari ne dedi? Ya Resulallah, ben Müslüman olduğum zaman ben ne yapmalıyım? Benim sorumluluğum nedir? Şimdi Allah Resulü bu şehre geldi. Bu şehirdekiler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem etrafında akrabalarını, güçlü insanları görüp de ya biz bu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam destek verelim. Zamanında biz Mekkelilerle Ficar savaşları yapmıştık. Şimdi bunu da destek verirsek Mekkelilere galip geliriz. Saikiyle Allah Resulüne iman etselerdi o zaman Bedir'de Kızıldeniz'e sür atını ya Resulallah biz de gireriz diyemezlerdi. O zaman en ufak bir sıkıntıda gerisin geriye dönerlerdi. Allah Resulü yanına güçlü insanları değil, kavmin en zayıfını aldı ki buraya bir samimiyet imtihanıyla geldi. Bana dedi samimiyetle geliyorsanız ben buna varım. Bana samimiyetle gelmiyorsanız taşlayın beni. Demek için geldi Allah Resulü. Yoksa yanına çok insanlar alırdı Allah Resulü ama Zeyd bin Haris'in verdiği burada bize bir mesaj var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu bağın, şu anda bulunduğumuz yer bir üzüm bağıydı. Taif şehri üzüm ve bal ile meşhurdur. Meyvelerin çok olduğu bir şehirdir. Bu bağın kenarına oturdu kıymetli kardeşlerim. Bu bağın kenarına çöktü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Yani buraya sığınmak zorunda kaldı yani.
Evet, buraya sığınmak zorunda kaldılar sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Ve duvarın dibine çöktüğünde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir dua etti orada. Ellerini göğe kaldırdı. Ellerini göğe kaldırdı ve Cenab-ı Allah'a şöyle münacatta bulundu. Dedi ki ya Rabbi, kuvvetimin zayıfa uğradığını, çaresiz kaldığımı, halkın nazarında hor görüldüğümü ben sana arz ediyorum. Ancak sana şikayet ediyorum. Ey merhametlerin en merhametlisi! Herkesin hor görüp de dalına bindiği biçarelerin Rabbi sensin. Zayıfların Rabbi sensin. Ya Rabbi, ilahi, sen beni huysuz bir düşmanın, bana hücum edecek kişilerin eline mi bıraktın? Yoksa ya Rabbi sen benim hakkımda kafirlere bir yetki mi verdin? Bunlar bana böyle davranıyorlar. Allah'ım, ya Rabbi. Şimdi buraya kadar olan kısmı bir düşünelim. Resulullah bir şeyler söyledi ya. Resulullah acaba şikayet mi ediyor? Yani Resulullah aleyhisselatü vesselam acaba şunu mu diyor? Ya Rabbi sen beni niye böyle bir hale soktun diye şikayet mi ediyor? Bir sonraki cümle. Kıymetli kardeşlerim, çok kıymetli. Ya Rabbi eğer benim başıma bu gelen Senin bana gazabından dolayı değilse vallahi hiçbir umurumda değil buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ellerini açtı, şu duvarın dibinde bu duayı yaptı. Eğer dedi beni taşladılar, eğer sen bana gazaplı olduğun için bana böyle yapılmadıysa benim hiç umurumda değil. Yeter ki sen benden razı ol dedi. Ama dedi ya Rabbi sen bana afiyet verirsen bu benim daha çok isteyeceğim bir şeydir. Daha çok razı olacağım bir şeydir. Ya Rabbi gazabına uğramaktan, rızasızlığına uğramaktan sana sığınırım. Karanlıkları aydınlatan sensin. Sana sığınırım ya Rabbi. Sen razı olana kadar senin affını istiyorum. Kuvvet ve kudret sendendir buyurdu. Bu duvarın dibinde Allah Resulü elini açıp böyle dua edince bu bağın sahipleri var kıymetli kardeşlerim. Onlar Utbe ve Şeybe. Utbe bin Rebiya, Rebiyaoğullarının reisi, Mekke'deki büyük kavimlerden birisi. Onlar da buradaydılar o zaman. Buraya gelmişlerdi, yani bahçelerine gelmişlerdi. Onlar da Mekkeliler, Allah Resulü'nün düşmanı ama onun o halini görünce onlar da merhamete geldi. Dediler ki Addas diye bir köleleri vardı. Al dediler şu tabağın üstüne 2-3 tane üzüm koy da şu adama ikram et. Addas geldi Allah Resulüne bu üzümleri ikram etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ku Mescidi var. Birazdan gideceğiz şu ileride. Allah Resulü Ku Mescidinde bir kaya var. O kayaya şöyle sol elini dayayıp oturuyordu. Sol elini böyle dayayıp oturmak sünnettir. Ama böyle yemek yemek mekruhtur. Böyle dayayıp oturulur. Allah Resulü otururken Addas geldi dedi ki bunu dedi sana efendilerim ikram etti. Utbe ve Şeybe maalesef bu güzel hallerine rağmen Müslüman olamayacaklar ve Bedir'de Hamza Efendimiz tarafından şehit edilecekler. Hatta Utbe'nin kızı Hint Hamza Efendimizin şehit edilmesi için de Vahşi'ye rüşvet verecek, bunu biliyorsunuz. Bedir'de bunları konuştuk. Şimdi Addas bunları getirince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yemeğe elini uzatırken Bismillah dedi. Bismillah deyince Addas dedi ki buralar bu sözü bilmez. Buralar Evet.
Hristiyan birisi Atlas.
Buralar bu sözü bilmez dedi. Bismike Allahümme der buralar. Allah Resulü dedi ki buralar bu sözü bilmez dediğine göre sen başka bir yurtlusun. Sen nerelisin, kimsin dedi. Dedi ki benim adım Addas, ben Ninovalıyım. Ninova Musul'da, bugün Irak'ta olan bir yer ve ben Hristiyanım dedi. Allah Resulü dedi ki Ninova dedi salih insan Yunus peygamberin yurdudur. Addas daha çok şaşırdı. Sen dedi Yunus'u nereden tanırsın dedi. Efendimiz buyurdu ki Yunus dedi bir peygamberdir, ben de peygamberim. Peygamberler birbirinin kardeşidir, biz hep birbirimizi tanırız buyurdu. Bunun üzerine Addas bir iki soru daha sorunca Efendimizin ellerine ayaklarına kapandı ve Müslüman oldu. Allah Resulü'nün bir tane bile olsa o zafer onu o kadar mutlu etti, o kadar mutlu etti ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buradan bir zaferle ayrılmış oldu. Ama burada şunu görüyoruz. Bir Bismillah sözü kıymetli kardeşlerim. Biz hayatımızda sünnet-i seniyeyi ne kadar yaşarsak, insanlara bir şey anlatmak değil, sünnet-i seniye yaşandığı müddetçe bir tebliğdir. Bunun da farkında olmamız lazım. Addas Efendilerin yanına gitti. Dedi ki bak dedi bu adama kanma dediler. Bu adam seni dininden alıkoymasın. Bunun dini senden hayırlıdır. O dedi ki siz bu adamın kıymetini bilmiyorsunuz. Bu çok büyük bir peygamberdir. Keşke siz de tabi olsanız. Addas radıyallahu anh hakkında bu bahçe Addas'ın bahçesi diye geçer. Addas köle aslında burada ama o sahabi ya, o bizim efendimiz.
O yüzden biz bu bahçeyi onun adıyla anıyoruz. Onun hakkında kaynaklarda iki tane bilgi var. Biri bu anlattığım, biri de Bedir'e giderken Utbe ve Şeybe önlerine geçmiş. Demiş ki bakın bir peygambere karşı savaşanlar helak olur. Gitmeyin demiş. Fakat dinletememiş. Zaten onlar da orada maalesef geberdiler. Müslüman olamadı. Şimdi kardeşlerim, burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu diyaloğu kurduktan sonra buradan ayrılıyor. Ve bizim dönüş yolunda uğrayacağımız bir mikat var. Doğuluların mikatı. Mekke'ye doğudan, Taif'ten ve Necid'den gelenler Karnül Menazil denilen bir bölgede mikata girerler, ihrama girerler. Biz oraya uğramamız lazım mikata ihrama girmek için. Orada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem geliyor. Geldiğinde Allah Resulü ne diyor? Allah Resulü'nün dilinden dinleyelim. Hazreti Ayşe annemiz Allah Resulü'ne soruyor. Diyor ki ya Resulallah, Uhud'dan daha çok sıkıntı çektiğin bir gün oldu mu? Uhud'u biliyorsunuz. Allah Resulü'nün yanağına mübarek miğferi battı. Dişleri kırıldı. Amcası şehit edildi. Musab bin Ümeyr 70 sahabi şehit edildi. Ya Resulallah, Uhud'dan daha zor bir günün oldu mu? Allah Resulü bir ah çekiyor. Ayşe annemiz pişman oluyor sorduğuna. Allah Resulü diyor ki Ayşe, ben senin kavminden çok sıkıntı çektim. Ama diyor o Taif var ya diyor. Taif'te çektiğim sıkıntıyı hiçbir zaman çekmedim. O gün diyor ben kendimi Abdülyaril'e arz ettim. Ve diyor o bana hakaretler etti. Allah Resulü demiyor ki beni taşladılar. Ama diyor benim onuruma çok ağır sözler söylediler. O sözleri unutamamış Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bana diyor o kadar sözler söylediler ki ben üzüntülü bir şekilde, gamlı bir şekilde yola çıktım. Karnül Menazil'e kadar ancak kendime geldim. Karnül Menazil'de, Karnül Saalip diyor Allah Resulü, sonra onun adını kendi değiştirecek. Karnül Menazil yapacak. Orada varınca diyor, başımı göğe kaldırdım diyor. Baktım diyor bir bulut beni gölgeliyor. Aşağı doğru iniyor. Baktım baktım içinden Cebrail aleyhisselam çıktı. Cebrail bana dedi ki ey Allah'ın Resulü sana selam olsun. Allah-u Teala senin kavminin sana yaptığı rezilliği gördü. Ve sana verdiği cevabı da bildi. Benim yanımda dağlara hükmeden, dağları idare eden meleği gönderdi. Şimdi sen ona ne emredersen o olacak. Melek çıktı dedi ki ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ın selamı üzerine olsun. Allah-u Teala bana bugün yetki verdi. Bugün emir senindir. Bugün yetki senindir. Eğer istersen Taif'teki şu dağı, muhtemelen bu dağdır diye tahmin ediyorum. Ve Mekke'deki Ebu Kubeys Dağı'nı bu iki şehrin üzerine kapatayım. Senin düşmanların helak olsun dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ben Rabbimden isterim ki bunların soyundan öyle kişiler gelsin, Müslüman olsunlar, bir olan Allah'a tapsınlar. Şimdi kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu cevabı vereceğini hepimiz biliyoruz ama onun ümmetine bu şefkati, onun ümmetine bu merhameti hepimize ders olması lazım. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i taşladılar. O dedi ki ya Rabbi bunlara dokunma, bunlara ya Rabbi hidayet ver. Şimdi biz buraya geldik, tavafta bu kadar sıkıntı çekiyoruz. Memlekete döneceğiz, memlekette bu ümmetten bu kadar sıkıntı çekeceğiz. Bize yakışmaz beddua etmek, bize ümmeti Muhammed'e karşı kötü sözler söylemek yakışmaz. Allah Resulü'nün merhametini, Allah Resulü'nün şefkatini paylaşmak zorundayız. Onun merhameti ve şefkati olmasaydı biz de bugün bu hallere gelemeyecektik ama yine de şunu söylemek lazım. Allah Resulü bu ümmetin helak edilmesini istemedi ama yine de o dağlar meleğinin gelmesi onu çok rahatlattı.
Dedi ki evet Rabbim beni terk etmemiş. Evet Rabbim bana gazaplı değilmiş. Bunu öğrendi. Fakat Resulullah en son ne zaman teselli olacak biliyor musunuz? Birkaç gün sonra Miraç kandili var. Miraç hadisesi Resulullah'ın Taif'ten dönüşünde yaşanmıştır. Taif'ten sonra Resulullah'ın teselliye ihtiyacı kalmadı. Çünkü özür dilerim. Miraç'tan sonra Resulullah'ın teselliye ihtiyacı kalmadı. Miraç'ta Resulullah göreceğini gördü ve bir daha hiç davasında sıkıntıya düşmedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabrı öğretti bize burada. Beddua öğretmeyerek bu davada sabretmeyi gösterdi ve buradan Mekke'ye geri döndü. Mekke'ye döndüğünde Hira Dağı'na geçti. Hira Dağı'na sığındı. Çünkü şöyle bir problem vardı kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den kaçarak çıkmıştı. Yani artık Mekke'nin eziyetlerine dayanamayıp kaçarak çıktığı için Mekke'ye artık geri dönme imkanı yok. Yani Mekke'deki o vatandaşlık emanı kalkmış. O yüzden Zeyd bin Haris radıyallahu anh diyor ki ya Resulallah, yani Mekkeliler seni çıkarttı, sen Mekke'ye nasıl gireceksin? Allah Resulü diyor ki hiç merak etme diyor. Allah bize bir çıkış yolu bulur. Çünkü dağlar meleği geldi ya. Artık Allah Resulü o kadar güven içerisinde ki sen diyor git Süheyl bin Amr'a haber ver. Belki diyor bana eman verir. Süheyl bin Amr'a haber ver. Süheyl bin Amr müşrik kabile liderlerinden birisi. Süheyl kabul etmiyor. Başka bir adama gönderiyor, o da kabul etmiyor. En son Mut'im bin Adi adında bir müşrik kabile liderine diyor ki beni himayene al. Mut'im bin Adi silahlı adamlarıyla geliyor. Hira Dağı'ndan Efendimiz'i alıyor. Kabe'yi tavaf ediyorlar ve Efendimiz'i himayesi altına alıyor. Efendimiz bir müşrik kabile liderinin himayesi altında hicrete kadar yaşayacak. Mut'im bin Adi'yi de hiçbir zaman unutmayacak. Maalesef o da Bedir'den bir yıl önce kafir olarak ölmüştür. Ve o kafir olarak öldüğünde Medine'liler çok üzülmüştür. Ona mersiyeler yazmışlardır. Ve Bedir esirleri için Mut'im bin Adi'nin oğlu Cübeyr bin Mut'im görüşmeye geldiğinde Allah Resulü Cübeyr'e diyor ki eğer diyor sen değil de baban gelseydi bu kokuşmuş adamlarınızın hepsini babanın hürmetine serbest bırakırdım. İşte bu da Allah Resulü'nün bir neyidir? Allah Resulü'nün vefasıdır. Şimdi kardeşlerim Taif kıssası bu kadar ama Taif kıssasından bir de ders çıkartmamız lazım. Biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu sıkıntıları yaşadı. Deselerdi ki ya Resulallah bu Taif şehri iman edecek. Bir daha seni taşlasınlar olur mu? Vallahi kabul ederdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu şehre o kadar kıymet verdi. Peki Taifliler ne zaman Müslüman oldu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethetti. Huneyn gazası yapıldı. Huneyn gazasını Cirane Umresinde anlatacağız inşallah. Huneyn'den sonra Taif'i kuşattı bir ay. Bir ay kuşattı fakat zafer nasip olmadı. Kuşatmadan sonra Taifliler Medine'ye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem heyet gönderdiler. Dediler ki biz iman ederiz. Ama dediler 5 tane şartımız var. 5 tane şartımız var. Bu 5 şartı kabul et. 1. Bizden namaz istemeyeceksin. 2. Zekat istemeyeceksin. 3. Cihat istemeyeceksin. 4. Putumuz var bir tane, kırmayacaksın. Beşincisi de bu Taif'i harem ilan edeceksin. Allah Resulü onlara demedi ki kardeşim benim elimde bugün güç olunca mı aklınız başınıza geldi? Siz bana zamanında böyle yapmıştınız. Ne rezil adamsınız. Bir de böyle böyle taleplerde bulunuyorsunuz demedi.
Ya dedi cihatsız din olmaz, zekatsız din olmaz, namazsız İslam olmaz, putlara tapmak olmaz. Ama dedi Taif'i dedi Mekke gibi kutsal kabul edeceğim. Taif'i de harem yaptım dedi Allah Resulü. Onların gönlünü aldı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dünya değiştirdikten sonra Arap Yarımadası'nda çok büyük ridde hareketleri oldu. Zekat vermeyenler oldu, dinden dönenler oldu, sahte peygamberlere tabi olanlar oldu. Fakat Taif kıymetli kardeşlerim, Taif Allah Resulüne ihanet etmedi. Bir kere Müslüman olduktan sonra bu Taif, Allah Resulü'nün duası vardı ya, Ya Rabbi, Ya Rabbi bunların soyundan Müslümanlar çıkar diye. İşte Taif Allah Resulü'nden bir daha hiçbir zaman vazgeçmedi ve o vefayı sağladı. Kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem taşlanmak pahasına, ölmek pahasına bize bu daveti, bu İslam dinini ulaştırdı. Onun bizim üzerimizdeki nimeti çok büyük. Biz onun hakkını asla ödeyemeyiz ama elimizden gelen gayreti gösterelim. Bu topraklara geldik. Kimimiz ilk defa geldi, onlar kendilerini biliyorlar. Kimimiz son defa geldi, onlar sadece Allah-u Teala biliyor. Buradan döneceğiz. Bu fırsat son fırsat olarak görelim. Buradan yeni bir dönüşle memleketimize dönelim. Yeni bir doğuşla memleketimize dönelim. Bir takım şeyler değişsin artık. Yani buradan döndüğümüzde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ravzasını görmüş, Cenab-ı Allah'ın beytini görmüş kişiler olarak artık beş vakit namazlarımız daha sağlam kılınsın. Artık bir takım hatalarımız, yani gıybet edenler diyelim, gıybete artık tevbe etsinler. Müslüman kardeşlerine razı olmayacağı şekilde zikretmekten artık vazgeçsinler. Buraya gelenler artık şu sigara illetinden inşallah tevbe etsinler. Buranın dönüşü hayırlı bir dönüş olsun hepimiz için. Buranın dönüşü ailelerimiz için bir huzur vesilesi olsun. Bir, yani kıskançlıkların olmadığı, nefsi arzu ve isteklerin ailelere kilit vurmadığı, yabancıların aileye müdahalesinin olmadığı bir yeni aileler doğursun bize inşallah. Herhalde biraz vaktimiz daralıyor. Ben burada keseceğim ama Cenab-ı Allah buradan bu dersleri almayı nasip etsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnet-i seniyesine de ittiba edecek bir hal ile buradan dönüş yapmayı nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Evet kardeşlerim, Allah razı olsun kardeşimizden teşekkür ediyoruz. Çok güzel izah etti ve anlattı. Şimdi burası, şurası üzerinde durmuş olduğumuz yer, Efendimizin sığınmış olduğu, bu yapmış olduğu zulümlerden, işkencelerden, o ayaklarına atılan taşlardan, dikenlerden zoraki kaçmış olduğu bir yer burası. Şu anda üzerinde bulunduğumuz yer burası. Hazreti Atlas Efendimizin efendilerinin olduğu üzüm bağlarının, nar bahçelerinin olduğu bir yer. Burası az önce kardeşimiz ifade etti zaten. Güllük gülistanlık bir yer. Burada Hazreti Atlas radıyallahu anh Efendimiz biliyorsunuz Hristiyan bir köle. Ve efendilerini de ikna ederek Resulullah Efendimiz'e üzüm sunan bir sahabe. En büyük özelliği ne biliyor musunuz? Peygamber Efendimizin peygamberliğini ifade eden, açığa çıkaran sahabelerden bir tanesi biliyor musunuz?
İki kişiden bir tanesi. O da bir tanesi Atlas işte. Yani Hazreti Yunus'un nereden tanıması, Efendime söyleyeyim Peygamberimizin onunla ilgili konuşmaları, kafasına konan şüphelerine gitmesi hep burada vuku bulan hadise. Onun için Hazreti Atlas Efendimizin İslam tarihinde çok önemli bir yeri var. Burası onun şu anda içerisinde bulunmuş olduğu bağlarının, bahçelerinin olduğu yer. Efendimiz'e burada üzüm ikram ediyor. Bir takım şey ikramlar yapıyorlar. Hemen bir sonraki ileride inşallah mescidi var. Oraya gideceğiz. Mescidi ziyaret edeceğiz. Bu kafilenin en güzel tarafı ne biliyor musun? Bu şeyde iki tane yeniliğe siz müşerref oldunuz. Birincisi Bedir. Çünkü Bedir'e ilk defa açtılar. Siz müşerref oldunuz. İkincisi de Taif. Ben 40 seneden beri bu işin içerisinde ben de daha ilk defa geliyorum arkadaşlar. Allah bize sizle beraber nasip etti. Burası Efendimizin yurdu sayılır ve hakikaten dua alan bir şehir sayılır. Onun için o duanın içine Rabbim bize katsın. Hepinizi katsın. Az önce kardeşim güzel bir dua etti. Sıkıntılarımıza, yavrularımızın hidayetine, işlerimizin bereketine, ailelerimizin huzuruna, sağlığımızın, sıhhatimizin devamına, daha en önemlisi Allah'ın rızasını kazanmaya Rabbim bizi şu Taif'i vesile kılsın. Biz de onun için 120-150 kilometreye bunun için geldik buraya. Allah Resulü'nü hatırlamak için geldik. Onun buradaki şu duvarın içerisindeki hatıratını, yemiş olduğu üzümünü, almış olduğu nasihatını, o kölenin İslam'a ilk girmesini biliyor. O da çok önemli biliyor musunuz? Yani Taif'te kalan birinin o zulmün, o sıkıntının arkasından Efendimiz'i teselli edecek yeni bir imanın ateşinin gürlemesine vesile olan Hazreti Atlas'ı yad ediyoruz. Salat ve selam olsun ona. Efendimiz'e inşallah o şereflendirdi imanıyla Allah da onu şereflendirdi. Bizi de onunla şereflendirsin. Onların Efendimiz'e olan diyaloğuyla inşallah şereflendirsin. Hepinizi en güzele emanet ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bak arka taraflar böyle bak bağlık bahçelik halen de daha mevcut. Yani hocam anlatıyoruz ama bağ bahçe göremedik demeyin yani. Burada da evet şahitli ispatlı. Hemen bak o karşı tarafta da bahçeler falan var. O avlunun içerisinde büyük şeyler var. Meyvelikler var, bahçelikler var. Evet değerli kardeşlerim, şu anda az önce de ifade ettik. Burası Peygamberimizin Taif ziyaretinde Efendimizin sığınmış olduğu Hazreti Addat radıyallahu anh Efendimizin bahçesinin olduğu yer burası. Mescidinin olduğu yer. Şu karşı görmüş olduğunuz dağ da Efendimiz de burada biliyorsunuz çok işkence ettiler. Efendimiz buraya sığındı ve o esnada Hazreti Cebrail aleyhisselamın gelip Peygamberimize ya Resulallah dağlar meleği de burada. Eğer istiyorsan Şu dağı gösteriyor burası. Şu an kardeşimizin de kamerayla göstermiş olduğu dağ. İstersen diyor Mekke dağlarıyla burayı, yani Ebu Kubeys dağıyla burayı birbirine kavuşturacak, Cenab-ı Allah bunları helak edecek diye o dağlar meleğinin de şu anda üzerinde bulunmuş olduğu dağı gösteriyor kardeşimiz. Evet, burası böyle güzel hatıraların, meleklerin indiği, Allahu Teala'nın Efendimiz'in Peygamberimizle adeta Cebrail Aleyhisselam aracılığıyla konuştuğu ve onların da burada helakını istemiş olduğu bir yer, mekan. Ama Efendimiz ne dedi sallallahu aleyhi ve sellem? Dedi ki ya Rabbim sen beni rahmet peygamberi olarak gönderdin. Ben Rabbime selam söyle meleklere, Cebrail Aleyhisselam'a. Ben onların helak olmasına gönlüm razı olmaz. Onların soyundan, zürriyetlerinden İslam'a faydalı, iman eden insanlar gelirler de onlar bundan istifade ederler diyerek Efendimiz ne yapmıştır? Allah'ın o helak davetini efendim söyleyeyim rahmete çevirmesinin talebini istemiştir. Ve böylelikle elhamdülillah daha sonra Taif halkı gelip komple iman etmişlerdir. Ve Peygamberimizin de Taif'i sevdiği, burayla alakalı çok güzel müjdeler olduğu bir bölgenin, beldenin içerisindeyiz. Rabbim inşallah güzelliklerimizi ziyadeleştirsin, artırsın, bereketlendirsin. Ve buradan inşallah daha güzel, daha samimi, ihlaslı insanların yetişmesine Rabbim vesile kılsın. Selam ve dua ile inşallah. Bilmiyorlardı. Onlar bilmiyorlar ya Rabbi. Onlar bilmiyorlar ya Rabbi diyerek duasının da yapıldığı yer burası. Evet. Evet.